Merhaba arkadaşlar, yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ders kitabınızın yüz kırk yedinci sayfasındaki ünite değerlendirme sorularını yapıyoruz. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına Y yazınız. Yanlış olduğunu düşündüğünüz ifadelerin doğrularına altlarında verilen boşluklara yazınız. bir. Alışverişe çıkılmadan önce liste oluşturulması gereksiz harcamaları önler. Doğru. iki. İstek ve ihtiyaçlarımız arasında sıralama yaparken isteklerimize öncelik veririz. Yanlış. Önceliğimizi ihtiyaçlarımıza vermeliyiz. üç. Her istediğini satın almak bilinçli tüketici davranışlarından biridir. Bilinçli tüketici bütçesine uygun alışveriş yapar. Yanlış. dört. Her birey kendi bütçesini oluşturmaktan sorumludur. Doğru. beş. Sahip olduğumuz kaynakları kullanma konusunda tasarruflu olmalıyız. Doğru. Aşağıda kutucuklar içerisinde verilen sözcüklerden uygun olanları cümlelerde boş bırakılan yerlere yazınız. Doğal kaynaklar sınırlı ancak insanların istekleri sonsuz olduğundan ikisi arasında bir denge kurmak gerekir. iki. İnsanlar geçmişten günümüze farklı iş kollarında uzmanlaşmış ve meslekler ortaya çıkmıştır. üç. Satın aldığı bir ürünü kullanma kılavuzuna uygun kullanan bir birey bilinçli tüketicidir. dört. Bütçe bir bireyin gelir ve giderlerini gösterir. Aşağıda verilen soruların yanıtlarını defterinize yazınız. bir. Gıda israfının en çok olduğu mekanlar hangileridir? Buralarda gıda israfının önüne geçmek için neler yapılmalıdır? Gıda israfının en çok olduğu mekanlar restoranlardır. Bunun önüne geçebilmek için müşteri porsiyonları azaltılmalıdır. Özellikle de açık büfelerdeki e, menülerin azaltılması gerekiyor. iki. Tüketiciyi Koruma Kanunu'nu araştırınız. Ulaştığınız sonuçları özetleyiniz. Tüketiciyi Koruma Kanunu, alışveriş yaptığımızda veya bir hizmet aldığımızda haklarımızı koruyan bir kanundur. Örneğin bozuk bir oyuncak aldığımızda veya oyuncak reklamında anlatıldığı gibi çıkmadığında bu kanun bize yardımcı olur. Aşağıda verilen soruları cevaplayınız. bir. Aşağıdakilerden hangisi bilinçli bir tüketicinin özelliklerinden değildir? Ucuz ürünleri tercih eder. Bu bilinçli bir tüketicinin özellikleri değildir. Haklarını bilen bir bireydir. Her çeşit israfa karşı duran biridir. Tüketici örgütlerini bilir.
iki. Yeni aldığı bilgisayarda sorunlar yaşayan Neslihan Hanım öncelikle aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? İşaretleyiniz. Evet, ilk önce faturasıyla birlikte satın aldığı yere başvurmalıdır. Daha sonraki aşamalar tüketici mahkemesine başvurabilir. Ama ilk önce faturayla birlikte satın aldığı yere başvurması gerekiyor. O yüzden faturalarımızı kaybetmememiz, atmamamız gerekir. üç. Aşağıdaki ifadelerden hangisi üretim, dağıtım ve tüketim kavramları ile ilgili doğru olan ifadeyi işaretleyiniz. Evet, ürünler tüketicilere farklı ulaşım araçlarıyla ulaştırılır. Bu doğru olan ifadedir. dört. Selim'in annesi Zonguldak'ta kömür çıkarma işiyle uğraşmaktadır. Defne'nin babası Ordu'da fındık işçisi olarak çalışmaktadır. Mehmet'in dayısı Erzurum'da inek yetiştiriciliği yapmaktadır. Yukarıda verilen öğrencilerin yakınları sırasıyla aşağıdaki hangi ekonomik faaliyetlerle uğra- uğraşmaktadır? İşaretleyiniz. Evet, Selim'in annesi Zonguldak'ta kömür çıkarma işi yapıyor. Bu madencilik. Ordu'da fındık işçisi olarak çalışması, tarım ve inek yetiştiriciliği yapması hayvancılık oluyor. Yani madencilik, tarım ve hayvancılık. Barış ailesiyle bayram alışverişi yapmıştır. Aldıkları pantolonun eve geldiğinde yırtık olduğunu görmüştür. Barış pantolonu aldığı mağazaya götürmüştür. Yetkililer pantolonu geri alamayacağını söylemişlerdir. Bu durumda Barış ne yapmalıdır? Evet, pantolonu dikmesi, çöpe atması, yeni bir pantolon alması da gerek yok. Tüketici haklarını kullanması gerekiyor. altı. Veli'nin aylık harçlığı yüz elli liradır. Ailesi bu harçlığı dikkatli kullanmasını söylemiştir. Fakat Veli harçlığını kullanarak çok istediği saati almıştır ve parası kalmamıştır. Annesinden tekrar para istemek zorunda kalmıştır. Veli aşağıdakilerden hangisini yapsaydı ailesinden para istemek zorunda kalmazdı. Evet, kendine ait örnek bir bütçe oluştursaydı tekrar para istemek zorunda kalmazdı.
yedi. Gereksiz yere para, zaman, emek ve benzerinin boşa yere harcanmasıdır. Evet, bu israf. sekiz. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi tutumlu olmakla ilgili değildir? İşaretleyiniz. Sakla samanı gelir zamanı, damlaya damlaya göl olur, ak akçe kara gün içindir. Bunlar tutumlu olmakla ilgilidir. Ancak davulun sesi uzaktan hoş gelir. Tutumlu olmakla ilgisi yoktur. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi doğal kaynakların korunmasına yardımcı olmanın bir yolu değildir? Evet, duşta uzun bir süre kalmak aksine e, doğal kaynaklarımızı tüketir. O yüzden böyle yapmamamız gerekir. Bir pirinç tanesi. on yaşındayken bir yaz günü öğleden sonra canım sütlaç çekmişti. Anneannemden rica ettim. Canım çok çekiyor dedim. O zamanlar rahmetli anneannem bizimle yaşıyordu. Örgüsünü bıraktı ve peki oğlum dedi. Mutfağa yöneldi. on dakika sonra yanına gittim ve pirinç ayıkladığını gördüm. Uykumun geldiğini söyledim. Sütlaç hazır olunca beni uyandırmasını istedim. Bu arada üstüne mutlaka tarçın ilave etmesini söyledim. O sırada benim yüzüme baktı ve dikkati dağıldı. Bir tane pirinç tanesi parmaklarının arasından kayarak yere düştü. Anneannem sandalyeden kalktı, yere eğildi, diz çöktü ve pirinç tanesini aramaya başladım. Yüzü bir anda asıldı. Eliyle halıyı yokluyor ama pirinç tanesini bir türlü bulamıyordum. Bana, Selim oğlum bir pirinç tanesi düştü. Gözlerim görmüyor, bir bakıver nereye gitti bu dedi. Anneanneme, anneanne bir pirinç tanesinin ne önemi var ki? Niçin vakit kaybediyorsun? Haydi sütlacı yap bir an önce dedim. Sabırsızlanıyordum. Anneannem bana çok kızdı. Oğlum sen hiç pirinç tarlası gördün mü? İnsanlar pirinç tarımını dizlerine kadar gelen su içinde yapıyorlar. Her bir pirinç tanesinde onca emek ve alın, alın teri var. Hiçbiri asla israf olmamalı. Yazıktır, günahtır. Dünyada çok fazla aç insan var. Bir pirinç tanesine, bir, bir ekmeğe muhtaç insanlar var. Elimizdekilerin kıymetini bilmeliyiz dedim. Çok utanmıştım. Hemen ben de yere eğildim ve o pirinç tanesini bulana kadar aradım. Akşam yaşadığım bu olayla ilgili bir afiş hazırladım ve ertesi gün okula götürdüm. Öğretmenimden izin alarak afişimizi sınıfımıza astım. Arkadaşlarıma israfa karşı herkesin bilinçlenmesi gerektiğini anlattım. Tolgahan Ayantaş.
bir. Selim anneannesinin niçin acele etmesini istiyor? Söyleyiniz. Selim anneannesinin sütlaç yapması için acele etmesini istiyor. iki. Selim'in anneannesi bir pirinç tanesinin üretimiyle ilgili neler anlatıyor? Söyleyiniz. İnsanların pirinç tarımını dizlerine kadar gelen su içinde yaptığını, her bir pirinç tanesinde onca emek ve alın teri olduğunu anlatıyor. üç. Gıda israfı konusunda Selim'in anneannesi ne gibi uyarılar yapıyor? Söyleyiniz. Dünyada bir pirinç tanesine, bir ekmeğe muhtaç insanlar olduğunu, elimizdekilerin kıymetini bilmemiz gerektiğini söylüyor. dört. Aynı olay sizin başınıza gelseydi, siz de o pirinç tanesini arar mıydınız? Neden? Açıklayınız. Evet, arardım. Çünkü o pirinç tanesi yetişirken harcanan emeğin ve suyun boşa gitmesini istemezdim. Aşağıda verilen tabloda işlerin hangi ekonomik faaliyet grubunda olduğunu belirleyerek işaretleyiniz. Zonguldak'ta maden kömürü çıkarılması, madencilik, Mersin'de seracılık yapılması, tarım, Ankara'da bir fabrikada otobüs üretilmesi, sanayi, Bilecik'te ipek böcekçiliği yapılması, hayvancılık, Kastamonu'da yaşlanmış ağaçların kesilmesi ve kabukların soyulması, ormancılık. İzmir'de turistler için yeni oteller açılması, turizm, Kayseri'deki bir fabrikada çimento üretilmesi, sanayi, Erzurum'da dana yetiştiriciliği yapılması, hayvancılık, Edirne'de ayçiçeği yetiştirilmesi, tarım, Uşak'ta altın madeni çıkarılması, madencilik. Aşağıda verilen zihin haritasını uygun şekilde doldurarak bu ünitede öğrendiklerimizi gösterelim. Bilinçli tüketicinin davranışları. İhtiyaçlara öncelik verir. İsraftan kaçınır, ürün etiketlerini okur, son kullanma tarihlerine bakar. Bütçe oluştururken dikkat etmemiz gerekenler: ihtiyaçlarımız, alışveriş listesi oluşturmak, doğal kaynakları korumak, gelir gider tablosu hazırlamak. İsrafa karşı önlemlerimiz: su ve elektrik tasarrufu sağlamak, ışıkları açık bırakmamak, gereksiz harcamalardan kaçınmak. İstek ve ihtiyaçlarımız. Evet, ihtiyaçlarımız beslenme, giyim, barınma. E, isteklerimiz de eğlence olabilir, abur cuburlar olabilir. Bunları siz kendinizde değişik e, fikirler yazabilirsiniz.
Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.